Merhabalar, ben fizyoterapist Reşat. Bugün sizlere MS rahatsızlığı nedir, nelere dikkat etmeliyiz, ne tür egzersizler yapmalıyız ve egzersizlerin bu rahatsızlık üzerindeki etkisi nedir, bunlardan bahsetmek istiyorum. Konuya başlamadan önce hemen değinmek istediğim nokta, içeriklerimizi faydalı buluyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup gönderilerimizi beğenmeniz çok önem arz etmektedir. Size bu bilgiyi verdikten sonra hemen konuya geçmek istiyorum. MS rahatsızlığı nasıl bir rahatsızlıktır? Bizim bağışıklık sistemimiz vücudumuzu dış etmenlere karşı korurken kendi hücrelerini tanıyan bir sistemdir. Fakat belli olmayan sebeplerden dolayı bu sistemdeki bozukluklardan kaynaklı olarak bağışıklık sistemi, bağışıklık hücreleri kendi hücrelerimizi, özellikle de sinir iletimini sağlayan beyin ve omurilikteki hücrelere saldırarak bu rahatsızlığın ortaya çıkmasına sebep olurlar. Bu bozukluk sonucunda da beyin ve omurilikte mesajları taşıyan sinir hücrelerinin etrafındaki koruyucu kılıfın, yani miyelin kılıfın fiziksel hasar almasıyla beraber kol ve bacaklarda kuvvet kayıpları, görme bozuklukları, daha sonra konuşma ve yutma bozuklukları, cinsel fonksiyon bozuklukları, idrar kaçırma ya da idrar aciliyeti, kabızlık, denge kayıpları, yorgunluk, depresyon ve kısa süreli hafıza kayıpları gibi problemler ortaya çıkabilmektedir. Biz sizlere bu rahatsızlıkları birkaç video hazırlayarak hepsini ayrı ayrı nasıl egzersizler yapmalıyız bunlardan bahsedeceğiz. MS hastalığı ataklı ya da ataksız gelişebildiği gibi hasar bırakma konusunda da çeşitlilik gösterir. Hatta ve hatta hastalık belirtileri hastadan hastaya bile çok değişkenlik gösterebilmektedir. Peki egzersizler bu rahatsızlığa ne kadar iyi gelir ya da egzersizler bu hastalıkta ne kadar önemli rol oynar? Hemen bundan bahsetmek istiyorum. Özellikle ataklarla seyreden MS hastalığında egzersizler atağın süresini kısaltmakta ve alınan hasarı en aza indirmektedir. Hatta ve hatta bu ataklar sırasında hiç hasar almadan bu atakları sağlıklı bir şekilde atlatabilmemize yardımcı olurlar. Bir ikinci faydası da eğer hasar aldıysak bile bu ataklar sonrasında bu hasarların kalıcı olmaması, yani geri dönüşlü olması, tekrar sağlığımıza kavuşması için çok yardımcı olacaklardır. Videoyu kapatmadan önce değinmek istediğim çok önemli bir nokta. Size vereceğim bir tavsiye daha doğrusu bu. Size göstereceğimiz egzersizleri kendinizi zorlamadan, yani yorgunluk oluşturmadan yapmanız ve sıcaktan soğuktan kendinizi çok iyi korumanız. Her hastalıkta olduğu gibi stresten uzaklaşıp dingin bir hayat sürmeniz şeklinde olacaktır. Dediğim gibi egzersizleri yorgunluk oluşturacak şekilde kendinizi zorlayarak yaparsanız iyileşmek yerine hastalığı daha ilerletebilirsiniz ve bu size iyi gelmeyecektir. Bu videomuzda MS rahatsızlığından ufakça bahsedip bu rahatsızlıkta nelere dikkat etmeliyiz ve egzersizlerin önemi nedir bunlardan bahsettik. Bir sonraki videomuzda bu rahatsızlığın egzersizlerinden bahsedeceğim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.